Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tadım testi serimizin ikinci videosunu çekiyorum. Okullar bitmeye yaklaştı. Yaz geldi sayılır. Haziran'ın kaçı hemen bakıyorum. Haziran'ın dördüymüş. Yani yaz geldi diyebiliriz. Şimdi kışın kar tadım testi yapmıştım. Yaz geldiğine göre de karahindiba tadım testi yapabiliriz bence. Şimdi söyleyeyim, karahindibalar var burada. Karahindiba toplayacağız bir tane ve tadına bakacağız. Karahindiba e, ben yenebilen bir şey olduğunu bilmiyordum ama abim sonra o sidin yediği şey bu dedi. Ben de o zaman ben de yemek zorundayım dedim. Yenilebiliyormuş yani. Şimdi arkadaşlar böcek var kolumda, tamam. Şimdi tadım testine geçebiliriz. Afiyet olsun arkadaşlar. Yani tadı acı. Sapının yendiğini düşünmüyorum. Ee, tadı acı ve yani çok yenmelik bir şey değil gibi. Tavsiye etmiyorum. Kar mükemmeldi mesela ama kardan sonra bu pek yakışmadı. Pek beğenmedim yani. Arkadaşlar, karahindiba'yı tavsiye etmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.